Zenginlik ve bolluk benim doğal hakkımdır. Evren, bana sınırsız zenginlik yolları sunar. Hayatıma zenginliği kolayca ve doğal bir şekilde çekerim. Zenginlik içinde yaşamak benim doğuştan hakkımdır. Ben bolluk ve zenginlik enerjisini yayarım. Zenginlik beni bulur ve kucaklar. Her gün zenginliğim artıyor. Maddi ve manevi zenginlik, hayatımda dengeli bir şekilde büyüyor. Zenginliği hak ediyorum ve sevgiyle kabul ediyorum. Zenginliğe giden tüm yollar önümde açılıyor. Ben bir zenginlik mıknatısıyım. Maddi kaynaklarım sınırsız ve sonsuzdur. Hayatıma her gün daha fazla zenginlik çekiyorum. Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkımdır. Zenginlik, hayatımı güzelliklerle dolduruyor. Tüm zenginlik kaynakları bana açıktır. Zenginliği seviyorum ve sevgiyle kullanıyorum. Hayatıma gelen tüm zenginlik için minnettarım. Zenginlik benim hayatımın bir parçasıdır. Zenginlik beni mutlu ve huzurlu yapar. Hayatımdaki zenginlik ve bolluk sürekli artar. Maddi zenginlik hayatımı kolaylaştırır. Zenginlik benimle uyum içinde çalışır. Evrenin sınırsız bolluğundan payımı alıyorum. Zenginlik, hayallerimi gerçekleştirmem için bana güç verir. Zenginlik kapıları benim için her zaman açıktır. Zenginlik enerjisi hayatımın her alanını sarar. Zenginliği hak ettiğimi biliyorum ve onu kabul ediyorum. Bolluk ve zenginlik beni sevgiyle kucaklıyor. Hayatıma giren her zenginlik için şükran duyuyorum. Maddi bolluk ve zenginlik benim doğal halimdir. Zenginlik içinde yaşamak bana keyif verir. Hayatımda zenginlik ve refahı kolaylıkla yaratırım. Zenginlik, hayatıma bolluk ve mutluluk getirir. Hayatıma sınırsız bolluk akışını davet ediyorum. Zenginlik, benim seçimimdir ve bu seçimi keyifle yapıyorum. Zenginliği çekmek için enerjim her zaman yüksek. Zenginliği hak ettiğime inanıyorum ve bunu yaşıyorum. Zenginlik, hayatımda pozitif bir güçtür. Maddi refah, hayatımı güzelleştirir ve kolaylaştırır. Zenginlik, sevdiklerimle paylaşabileceğim bir mutluluktur. Hayatım, her geçen gün daha fazla zenginlik ve bereketle doluyor. Zenginlik, hayatımda kolaylıkla akar. Tüm hayallerimi gerçekleştirecek zenginliğe sahibim. Zenginliğin tüm formlarını sevgiyle kabul ediyorum. Zenginlik beni bulur ve ben onu kucaklarım. Maddi zenginlik bana huzur ve mutluluk getirir. Bolluk ve bereketle dolu bir hayat yaratıyorum. Zenginlik beni her yerde takip eder. Hayatımdaki zenginlik her açıdan beni güçlendiriyor.